Hepinize merhaba arkadaşlar. Emre Oyuncu'dan ben Emre. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bildiğiniz gibi az önce on iki tane iron bulmuştuk. altısı burada, altısı burada. Toplamda on iki. Evet, burada madenimiz var. Ee, şu anda o video yükleniyor. Tabi siz demin ne, ne olup bittiğini bilmiyorsunuz. Sabahımızda, sabah da oldu yavaş yavaş. Hemen çıkalım. Anam kafamızda zombi varmış zaten. Çok güzel. Çok güzel. İlk canavar avcımızda olduk. Ee, biliyorsunuz Texture Pack'i paylaştım arkadaşlar. Ee, adı Rescuer Packs galiba. bir sekiz bir olduğuna bakmayın. Ee, şeydir yani o, hani mesela ben bir yedi ikide kullanıyorum. Yalnız Steve'i göstermiyor. O sıkıntısı var. Onun dışında skinliyseniz eğer gösteriyor. Ee, pir olmak zorunda değilseniz ben Burak Oyuncu'nun, e, Burak abinin skinini kullanıyorum. Burak Oyuncu için ayıp olmasın. Ee, Burak abinin skinini kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntı yok yani, gösteriyor. Öyle yani. Evet, bu arada ilk şeylerimizi, skeletonlarımızı birazdan al, aa, yapacağız. Şey yapacağız. Sikemiyorum ama bunları siktim tamam. Evet, ananı skeleton, sikleler, skeleton falan filan. Evet, çok güzel, çok güzel. Burada evimizi yap. Ev demeyelim artık, hani bir sürü şeyimiz var odunun. Anam. Anam. Ne oldu la burada? Bir şey daha almadı değil mi? Gözün sevmiş bir şey daha almamış olsun. Tamam, çok güzel, çok güzel. Hemen şurada da kapat. Dağıtalım diyecektim lan. Kapatalım şurayı. Korktum lan. Oğlum nasıl bir yere düştük biz ya? Allah'ım ya. Of, çok kötü oldu ya. Korktum vallahi, bir şeyler gitti diye. Neyse tamam, bugün ne yapacağız arkadaşlar? İlkten bir koyun bulalım diyorum ben. Koyunu bulduktan sonra, bu arada ben ne zaman başladım diye bakacağım. on iki yirmi. Pardon, yirmi yirmi. Allah'ım bugün saatlerde aramda sıkıntı var. Ee, atlarımız da orada güzel. Atlarımız demeyeyim, hani atım, atlar da var orada diyelim. Burada kömür var lan. Ben bir şeye bakayım bakayım. Daha varmış oğlum, biz boşu boşuna niye oradan kalmış? Ama on iki tane ayrı bulduk oğlum. İyi gene. Hatta ben o ayrımdan niye almadım? İşte ben. <clears throat> Bir dakika, bir şeyler yiyelim. Evet. Tamam, bir tanesi yetti. Çok fazla şey var. Ben kesiyorum bunları arkadaşlar. Buradan hepsine ikişer tane falan düşüyor. Ben bunları yürütüyorum. Yani et oldu. Ben bunları sonra böyle mangalda çeviriyorum. <laughs> Acıktım lan. <laughs> Aklıma nasıl şeyler geliyor. Kömürleri Allah kasmaya başladı. Ha tamam. Yes, düştü galiba, bakayım bir. Yok ay yirmi dört iyi gene. Anam dur, <laughs> F bire bas. Ay galiba çok bir şeyler oldu. Abi ben pickaxe'e basacağım. Peki. Shovel'la kazıyorum falan, pickaxe'e kazıyorum diyorum. Ya arkadaşlar bir şey oluyor ya. Benim video yaparken hani kastığı falan olmuyor. Videoda videoya bakıyorum böyle, bir bakıyorum böyle çok fazla kasıyor. Şu an kasıyorsa çok özür dilerim. Benimle alakalı bir şey değil herhalde. Çünkü hani ben normalde böyle F P S az da olsa çok hiç kasmadan oynayabiliyorum yani şu anda. Hiç kasma yok bende ama videoda kasabiliyor. Onun benimle bir alakası yok diye, diye söyleyeyim yani. Bu arkadaşlar e, gene şey yapıyorum. Hani nerede, hangi şey yapacaksın? Bu arada şunları alalım. İşimize yarar. Hangi şeyde yapacaksınız diye sorarsanız e, hangi bir saniye bulacağım. He, hangi oynatma listesine koyacaksın? Normal Minecraft bir sekiz birdekini mi? Pardon, bir sekizdekini mi yoksa şey mi bir yedidekini diye mi koyacaksın derseniz arkadaşlar şeye koyuyorum şu anda. Minecraft Survival diye bir şey yaptım. O da güzel. Hani yeni yani işte bu. Tamam yeter bu kadar kalsın. Ee, niye yaptığımı bir önceki videoda da söyledim ama ben size gene söyleyeyim isterseniz. Diğeri silindi arkadaşlar. Diğer o yaptıklarımızı almayacağım bu kömürleri ya. yirmi sene varmış alalım. Ama evde de var ya, alalım. Bilmiyorum, çok karışık şu anda ya olaylar. Bugün iki bölüm gelsin dedim. Ee, yarın video gelmeyecek. Evde değilim. Yarından sonra bilmiyorum. Sonra bilmiyorum. Kafam resim yapıyorum ya, öyle gün koymayacağım kendime. Çünkü izleniyor, izlenmiyor. Hani zaman ne de olsa bu işte YouTube'a konuluyor falan filan. Koyduğum anda YouTube'da görüntülenmiyor ki bunlar. Ondan ne istiyorum işte. Biraz dursun. Ondan sonra yapayım. Benim içimden gelmiyor. Hem ben videolar falan izliyorum, böyle bakıyorum. Ne yapabilirim falan filan, böyle değişik şeyler yapıyorum yani. Of ya, ne güzel yapacaktık. Ne güzel her şeyimiz vardı. E biz do diğerine domuz bulamıyorduk. Bunda domuz bolluğu var arkadaşlar, farkında mısınız? Ben şimdi fark ettim bunu. on dört tane olmuş. Burak abinin skin harbiden çok güzel ya. Geçen videoda bu kadar söyledim. Kızmayın, tamam mı? Yani ne bileyim, çok güzel ya. Çok tatlı duruyor. Ya helal olsun. Kendisi yaptıysa helal olsun. Yapmadıysa, oradan seçtiyse onu ben Enderman gördüğüm gibi sanki. Harbiden ona benzer bir şeyler oldu. Neyse. Arkadaş tavuk. Sıçacağım şimdi gazınıza da. O koyun yok ya. Şimdi ben kaybetmeyeyim evi de. Farkında mısın? Hiç, hiç koyun yok. Hiç yok ya. Hayret ediyorum şu anda kendime. Ya bir tane koyun olmaz mı ya? Game mode'dan alıyorum. Sıkıntı yarattı. Dost game mode kapalı yaptı.
Saçmalığa gelir misiniz arkadaşlar? Slime bulunan yere geldik galiba. Burada bulunuyor, bulunuyor galiba slime, değil mi? Bak yerler burada bulunur herhalde. Farkında mısınız? Yok arkadaşlar ya. Çok garip bir olay. O kadar gitmeyi düşünmüyorum şimdi ya. Hem aslında daha vardı. Ya bilmiyorum, bugün düşünmüyorum onu. Ve en azından bence bugün şey yapayım. Komple ev, evi taşıyacağım zaten, burayı yapacak değilim. O orada yaşayacak değilim. O mağarada mı ne? Ee, komple evi taşıyacağım zaman arkadaşlar. Bu arada güveç yapalım. Dur lan. Kırmızı aldık mı? Aldık bir tane. Şunu alalım da güveç yapalım. Hatta biraz daha alalım. Şurada var. iki de iki. Tamam, güzel. Şuradan bir, iki, iki tane daha beyaz aldık mı tamamdır. Çok güzel bir bir tane aldık beyaz, bir tane daha beyaz aldık. Evet, çok güzel. Galiba bu taraftaydık işte. Buradan dolanarak geldik ama aynı hesaba varacak. Buradan gidersek de galiba. Çok fazla omuz var ama koyun yok. Bir yere Minecraft kapatılıyor diye bir şeyler çıktı ortaya arkadaşlar ya. İnanmıyorum ya. Bu oyun kapatılırsa zaten alt insan eder yani. İlla ki bir şeyler olur yani. Şu spawner mı var ya da neydi, neydi onun ya? Şey dönüyor. Buradan buradan olur. Adı ne diyor bunun? Dungeon ha, Dungeon. Adını unuttum Dungeon. Burası galiba değil mi? Şurası olması lazım. Burası mı? Değil. Burası değil. Burası değil. Biraz daha giteyim. Şu taşlık bölgeler olması lazım. Evet, burası. Aynen. Önümüzde de gölet var aslında. Burası güzel ha. Şuraya bir ev yapabilirim. Ama koyun yok abi. Koyun yok. Neyse gidelim. Biz iyice geliştikten sonra zaten gideceğim buradan. Oha donmuş ya. Bir chest yapalım. Zaten chest'imiz var bizim burada. Bir tane daha chest yapalım da büyük chest olsun. Taşırken de nasıl yapabiliriz? Taşırken, taşırken bakarız ya. Taşırken de bakarız. Olmadı evi yaparız. Ondan sonra buraya geliriz ama o da olabilir. Olmadı açarız bazen. Mesela şunu açacağız, bunları açacağız. Bazen bunu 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 atarım ben ya. Hiç gerek yok. Hatta köpek bulamayız kesin, bunu dönüştüreyim. Çiftlik falan. Hatta burada çiftliğe başlayayım yavaş yavaş. Nasıl başlayacağım ama? Bucket. dokuz tane lazım bize. Çünkü bunları kullanacağım ben. Evet. Ne yapacağım derseniz ilkten ben bir envanterimizi bir adam akıllı yapalım diyorum. bir, iki. De yapamayacağız. Şu kalsın.
Bütün envanter oldu tabii. Doldu bütün envanter. Şey iki, ikili chest değil benim, doğru. Yapalım o zaman chest ama şeye koyduk. Beyazı da kullanmak istemiyorum çünkü beyaz da evimizin altını şey edeceğim. Bak şey edeceğim. Çok güzel. Ee, şunu koyalım bir. Çok güzel. Evet. Evet. Şöyle bir pickaxe. Pardon. Pardon, pardon, pardon. Hmm, şöyle bir shovel. Değil pardon. Kılıç. Şöyle bir shovel. Ee, şöyle de bir axe yani balta. Evet. Artık ayrımdan eşyalar. Aa, üç tane kalıyor. Yapalım o zaman bucket, hem üretime de geçeriz belki. Üretime geçeriz yani. Koyun bulursak ben zaten burada kalırım abi. Baksana şurası ağaçlık zaten. Burada cobblestone'lar var. Aşağıda maden buluruz yani. İyi burası bayağı ya. Arkadaşlar bu bölümde texture paylaşmam gerek yok diye düşünüyorum. Zaten ilk bölümde var texture için. Paylaştım yani. Bu arada zamanımıza bir bakalım. Kaç geçe başladık biz? yirmi geçe başladık. dokuz dakika olmuş yani. on bir dakikamız kalmış. Çok var daha. Ee, bugün üç bölüm daha üç bölüm gelir demiştik. Hiç düzeltmeyeceğim bunu. Hiç kafama göre. Yani hiç düzeltesim yok. Şöyle hop hop hop. Aynen. Kovamızı da alalım. Suyla dolduralım bunu. Hoppa tamam. Yani arkadaşlar yatağım olmadığından ben geceleri şey yapıyorum. Aşağı iniyorum. Pickaxe'im olması lazım burada. Aynen. Aşağıda maden dolaşıyorum. Maden yok da hani maden yapmaya çalışıyorum işte, böyle indik baya. En son videoda kaldık. Bulduk. Buradan ayrılan topladık, yukarı çıktık hemen. Şimdi kapatalım diyecektim. Nasıl kapatacağız? O zaman gerek yok. Şuradan şöyle alalım.
Çok güzel. Şu üstünü de kapalım. Bayağı da konuşmadım. Ben de fark ediyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Ya bir türlü kendime adapte olamıyorum arkadaşlar. Yani ne bileyim. Hani böyle ben normalde kendimi oynarken hep böyle ne bileyim konuşmam yani. Hani içeride otururum böyle. Hiç konuşmam. Ondan alışık değilim. Beni suçlamayın canım. Ben de insanım. İnsanım ben, tamam mı? Evet. Pickaxe'imiz bitiyor. Ayrına geçmeyeceğim. Cimriyim ben. <laughs> Evet. İyi bir bok yedik biz arkadaşlar. Bütün torçları oraya koyduk geldik. İstemiyoruz. Sen torçları oraya bıraktın. Nasıl geleceğim şimdi manyak demiyorsunuz. Demiyor mu? Niye demiyor mu? Ne bileyim ben. Onu da bana babası bilmiyor. İşte siz böyle bir çocuksunuz. Şunları da alacağım. Bana ayak bağı oluyor bunlar ya. Tamam. Evet. Dışarı biraz çıkarıp da avlamak mı diye düşünüyorum da çok tehlikeli ya. O ne? Allah, ben niye çıktım dışarı? O ne lan? Şurada bir şeyler var ama. Ne acaba? Neyse. Evet. Burada kömürlerimiz var. Kalsın bunlar. Sıkıntı yok. Ee, şimdi. E, kömür zaten bayağı bulduk. Oo, evet. Şimdi aynen etlerimizi de pişirelim. Tavuk etimiz var. Başka etimiz var mı? Yok. Ee, arkadaşlar biliyor musunuz mu bilmiyor musunuz mu bilmiyorum da şeyi <clears throat> şöyle diyeyim. Hani şu bunlarla ladder falan yapımı olayını belki bilmiyorsunuzdur. Ee, özellikle Burak abi çok şaşırıyor bu olaya. Hani ben hani diyorum arkadaş o bir sekize falan geldi falan diyorum da. O harbiden bir sekize geldi galiba arkadaşlar. Ben, ben tam hatırlamıyorum şu anda. bir sekize geldi arkadaşlar o. Çok güzel. Bok gibi yemeğimiz var. Ayıptır söylemesi. Bok gibi yemeğimiz var. Şunları alalım. Biz buraya ne yapmaya geldik, ne yaptık acaba? Buna biçim olay. Neyse tamam, bunları buraya koyalım. on altı tane. Daha fazla değil mi? Dungeons. Dungeon mı? Yok, dışarıda bir sürü zombi var. Gıcık oluyorum zombi seslerine ya. Çok garip ses.
Ya ben buna kazsam ne olur? Çok kafam vuruyorum, gıcık oldum ya. Bakayım bir yer açılıyor mu? Açılıyor. Tam böyle böyle kazalım ya. Rahatını çıkalım en azından. Arkadaşlar e, demindeki serimde diye düşündüm. Yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum. Size sürpriz olması gerekirken ben hani söyleyeyim, size meraklandırmayayım dedim. Bazı mapleri tanıtacağım. Ee, siz de bana öneride bulunabilirsiniz. Şu map'i tanıt falan filan diye. Ben de verdiğiniz link verirseniz yani linklerle böyle hani şey yapmayı düşünüyorum. Yeni bir seriye başlayayım. Böyle güzel olur. Map falan tanıtırım. Benim şu anda maplerim var. Ama map dediğim benim hani şimdi şey olmasın. Öyle abartılı bir şeyler olmasın, böyle normal olsun. İnsanlar yaptığı olsun. Hayvanların yaptığı olmasın yani. Anlıyor musunuz? <laughs> Ee, böyle normal abartılı olmasın. Mesela ben ne tanıtacağım? Hobbitlerin Maceraları'nın altmışıncı bölümünü tanıtacağım. altmışıncı bölümde verdiği şeyi tanıtacağım. Ayrı mı? Evet. Hiç şaşırmadım. <laughs> Bir tane çıkmaz kesin. Hayır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Galiba. Saymadım. Kaç? Ay, ay, bir tane. Oh iyi ya. Hatta şunu seçtim. Aynen. Şunu da kapatalım şuraya. Ha. E, Beklenmedik Survival e, birinci sezonunu tanıtacağım arkadaşlar. E, o da güzel. Ben hatta yükledim bile. Kendim oynuyorum. Değişiklikler yaptım. E, onun videosunu izleyerek de benim onunla arasındaki değişiklikleri hem ben size anlatırım hem de siz bakabilirsiniz onun yaptıklarını. Ben hani şey yapmadım. Çalıntı demiyorum. Ana! Bunlar ne lan? Ha, gümüş balığı değil mi bunlar? Of, kaç tane geliyor lan? Ne oldu? Şşş. Bunlardan ilk defa karşıma çıktı. Hani kendim game şeyde Creative'de falan yarattım da. Ama şeyde ilk defa başıma geliyor. Of, ne X P verdi lan. Bir şey bana vurdu mu? Ha, yemek. Yemeğimiz var. Arkadaş bu ne ya? İlk defa başıma böyle bir şey geldi. Artık böyle bir şey geliyor mu ya? Hayır, bir yedi iki oynuyorum. Kaç kaç yıl demeyeyim mi? Kaç aydır bir yedi iki oynuyorum. Hiç başıma böyle bir şey gelmedi açıkçası. Arkadaşlar bu arada telefon çalıyor, bir saniye lütfen bekletiyorum sizi. Allah. Tamam. Efendim.
Tamam babacığım, ben de video çekiyorum. Video çekiyorum ben de. Video çekiyorum. Evet. Evet evet. Hadi. İyi hadi bak. Evet buyur. Tamam. Hı hı. Peki babacığım. Bay bay. Sağ ol. Tamam hadi babacığım. Okey hadi görüşürüz. <clears throat> Çok çok özür dilerim arkadaşlar. Ee, bir saniye takamadım kulaklığıma. Çok çok özür dilerim. Ee, affedersiniz babam aradı. Ee, zaman kaybı yaşadık biraz ama ben bunu telafi edeceğim. Bugün biraz daha uzun olacak videomuz. Ee, belki kızarsanız hani video uzun olmasın ama çoğu kişi video uzun olsun diye şey yapar yani benim bildiğim. Ben öyle bir şey aklımda yoktu hani. Ee, çoğu kişi videolar uzun olsun diye düşünüyorlar. Ben de işte öğrenci olmamdan dolayı zamanım olmuyor, çekemiyorum falan filan. Ee, ama işte çekiyoruz. Yani bazen canım sıkılıyor. yirmi dakika Minecraft çünkü hani yirmi dakikadan sonrası sıkabilir insan, ne diyebilirim. Aslında sıkmaz ama ben bir saat oturunca oynarım. Onu yüklemesi var. Yani zor o iş arkadaşlar. Hani şimdi kısıyorsunuz bize falan da hani zor iş yani o. Zor olmasa benim için sıkıntı olmaz. Yükle geç arkadaş falan hani. Ha tabi o internet hızlarına bağlı değişiyor. Şu anda galiba sabah oldu. Evet. Olsun sabah ya, yapacak hiçbir şey yok. Diyorum ve pickaxe kırılıyor. Çok mantıklı. Biz bir de çok indik. Yeter bugün kadar. Zaten bir şey bulamayacağız. Kaçıncı kattayız? Otuz dokuz. Bağım aradı ya. Çok çok özür dilerim, sizi bayağı beklettim arkadaşlar. Ne yapalım işte. Arayınca konuşuyoruz ona. Bakalım olmuş sabah. Yok la olmamış. Hayret. Neyse ben iki tane daha şey yapayım o zaman. Hatta şuna da koyalım. Burasına koy. Koy. Oha. Oha oha. Harbiden arkadaşlar oha. Bir dakika eti de koyacağız da şu anda. Ya bir çıkıp bir aksiyon yaşayalım mı ya? Zaten az oldu, hadi canım ya. Yürü gidelim. Evet. Of Enderman gördüm orta tepede. Arkadan Creeper mı var? Öyle bir şey zaten sanki. Ana villager. Ama zombi. O amına. O amına çaktım. Ona şekil koyanların amına koru. Bakayım bakayım bir etrafta. Bir de bu tarafa doğru gidelim bir şey olarak. Pickaxe yapmak ne biz?
Şey yapacağım arkadaşlar, orada bitireceğim. O ne lan? Skeleton ölüyor. Allah. Allah dur, yardımına koşuyorum. Dur can çekişme. Wow. <laughs> Acısın son anda. Evet. Gelecek bölüm artık yavaş yavaş. Ya koyun bulmaya çalışacağım ben ya. Videodayken koyun bulmaya çalışayım bari. Koyun yok arkadaş, deli olacağım. Ya of. Bir de villager bulacağız biz değil mi? Onu hiç bulamam arkadaşlar. O yüzden bana hiç kızmayın bak. Ha şöyle yapalım. G modu açar öyle giderim yani. G mod sevmiyoruz ama Murat abiden gelen, Murat abi G F'den gelen bir huyla ben G modu açar öyle giderim. Başlarım ta bu ne lan. Allah Allah. Ben onun bulmaya çalışacağım. İçim var oğlum benim. Ben çocuğum. Dermişim. Ben öğrenciyim oğlum. Bak hala tavuk. Allah'ımı öldüreceğim. Gel lan buraya. İçimden çok fena öldürümü istiyorum. Oo, ben normal çiftliği başladım değil mi lan? Ha doğru. Akşam oldu. Uyumadık. Akşam oldu. Param gelmedi. Ana kırmızı, kırmızı güzel. Renkleri toplayan bu arada canım. Hiç yoktan iyidir. Bu arada galiba biz çaktırmadan şey topluyoruz. Şu seedlerden, tohumlardan. Wheat miydi, seed miydi? Aha şaka gibi. Hiç düşünmedim, aklıma şimdi geliyor da. Burada bir şeyler tecavüz etmişler. Ben mi kestim lan yoksa bunu? İlk videoda ben kestim galiba. Aynen olabilir. Ya da bomba falan patladı. Şey bomba ya oğlum, creeper patladı galiba. Kaç tane? Ama onun bakacak. Altı tane falan düşmüş lan manyak. Oğlum görmüyorum dur. Ha beş tane. O elmalı gelmiş, çok güzel. Hoppa. Koyun mu gördüm ben orada, kıpırdayan bir şeyler vardı. Bu sefer kıpırdayan bir şey diyormuş. Görüyorsunuz. Fail fail üstüne fail'ın fail'ın da fail'ın nigı nigı. Çok güzel Türkçe. Neyse ya arkadaşlar, biz burada bitirelim. Ben koyun bulmaya çalışacağım. Ee, ondan sonra geleceğim. Ee, bugün için bir video daha gelecek. Öyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Sizler seviyorum. Bye bye. Bye bye. Ee, görüşürüz.